Hepinize merhaba arkadaşlar. Rocky T V ekranlarına hoş geldiniz. Ben Burak Can Aslan. Bugün sizlerle birlikte Havsala oynamaya kalmaya devam ediyoruz. O zaman ne diyelim? Devam et diyelim ve kalmaya devam edelim hikayemize. Devam et dedik ve girdik oyunumuza. Hop. Hı? M.
Hem.
M. M.
Yapma yapma. Daha dur, yeni başlıyor oyuna Nesink.
Mehmet Ali M'si.
Aha. Odaya bir şeyler oldu hocam.
Neler oluyor?
What's going on? What's going on?
O asada kesin bir şey var.
Hikayenin sonu mu?
Dinleyelim.
Merhaba, yine ben. Biliyorum, bulmayı beklediğin şey bu değildi.
Ses bozuk burada.
Ancak zamanında onları bulmuş ve devamını deneyimlemiş biri olarak söylüyorum.
Boğuk geliyor. Ses hata var burada.
İşler iyiye gitmiyor. O yüzden hepimiz adına bu döngüyü burada kırmaya karar verdim. Evet, Firine'nin başlattığı şey mucizevi ve çok değerli ve falan filan ama insan zihni bütün bu yaşamları kaldırabilecek kadar güçlü değil işte.
Evet.
Deliriyoruz, anladın mı? Beni siz delirtiyorsunuz. Hepiniz, hepimizi delirtiyorsunuz. Her ruhun bir meskeni olsaydı o zaman herkes deli olurdu ve hep birlikte akıllı olmuş olurduk. Ama öyle değil işte.
Yani.
Bir deli biziz. Niye öyle olsun? Deli miyiz biz? Şimdi diyeceksin ki belki delilerin delirerek gittiği bir yer vardır. Yani bir yoldur delilik. Ama modern toplumların yolu bu olmadığı için onların da yürümesine izin verilmiyor. Belki tam da bu yüzden kadim zamanlarda mucizeler vardı. Mucizenin yolcuları yollarından alıkonmadığı için, mucizelere inananların sırtına bilinen gerçekliğin kamçısı vurulmadığı için. Ama bu ne demek biliyor musun? Dünyadaki o kıymetli delilik azalırken bizdeki artıyor demek. İyice deli oluyoruz yani. O yüzden kurtar bizi bundan. Evet, topla şu ağacın kalan meyvelerini ve git buradan. Daha fazla ikna edilmeye ihtiyacın varsa sana isyondan sonrasından bahsedeyim hızlıca. Salvino, tutkulu bir çevirmen ve bir simyacıydı. Sevdiği adamı sevmesi yasaktı. Üstüne adam bir de bunadı. Salvino onu simya ile kurtarabileceğine inandı ve bütün o deneylerde soluduğu kimyasallardan zehirlenip öldü. Sevdiği adam onu yasını tutacak kadar bile hatırlamadı. Ines, nesillerdir tek başına hayatla mücadele eden kadınların soyundan geliyordu. Cadılıkla suçlanmış, dışlanmış, avlanmışlardı. Yine de mücadeleden, insanlara şifa olmaya çalışmaktan vazgeçmediler. Ines de vazgeçmemişti. Ta ki cadı avlarının yeniden başladığını duyana kadar. Engizisyon'un yaşadığı köye doğru yola çıktığını öğrenince ne yaptı biliyor musun? Bütün köyü kendiyle ve içindeki herkesle birlikte yaktı.
Sonra, sonra ben varım. Marcel, Marcela. Erkeklerin dünyasında var olabilmek için saçlarını kısacık kesmiş, göğsüne bandajlar sarıp pantolon giyen bir kadın. Erkeklerin kendilerini yücelten boktan esprilerine yalandan gülen, onun dışında da kendini ele vermemek için pek konuşmayan biri. İnsanlarla konuşmayı unuttum kafamın içinde konuşmaktan. Kafamın içinde kaldıkça insanlarla konuşmam daha da zorlaştı. Zihinlerimiz arasındaki mesafe büyüdü sanki. Öyle olunca daha çok kafamın içinde kaldım. E öyle olunca da anladın işte nereye gittiğini. Ama burada konuşabilirim. Çünkü burası kafamın içi sayılır değil mi? Hep aynı sorular dönüyor. Duyuyor musun sen de? Kadın mıyım ben? Yoksa bir erkek mi? Sanat, bilim ve inancın sınırlarını kaybetmişken tek bir ömür yeter mi çözmek için bu denklemi? Yoksa bu ilahi bir plan mı? Yok yok. Kesin delirdim ben. Sustur şimdi tüm şüpheleri. Bırak duyayım çağrımı. Evet. Topla meyveleri ve git buradan. Salvino ile Ines'in ardında bıraktığı gizemleri harmanladım, iç içe geçirdim. Attım önüne bir kere de aradan çıkart diye. Benim buraya mirasım da bu olsun. Seninki ise bunu sonlandırmak. Elveda. M.
Not. Benden bir daha haber alamayacaksın. Ama Salvino ve Navarralı yine, Ines'i tanımak konusunda ısrarcıysan zaman kasasındaki günlükleri koydum. Kitaplardan gideceğin tarihleri bulup günlükleri alabilirsin. Hemen anahtarımızı deniyoruz tabii ki, gaza geliyoruz. Anahtarımızın son gideceği burası. Açıyor. Ve bize üç farklı filtre veriyor. Bunlar ışık filtresi veyahut da kamera filtresi ikisi olabilir. Şimdi şurası parçalandı ettiği kitaplarımız, kozmoloji, yıldız takımları, rehber, evren hipotezi, bunları hep yaptık. Labirentleri de yaptık. Alıntıları, her kitabını da yaptık. Cadı mahkemeleri var burada. Burayı okumaktan vazgeçiyor gibiyim.
Sadece tarihlere bakalım çünkü ta- kitaplarda tarihler dedi.
Geçiyorum. Evet. Yani okumak isteyenler varsa diye ben birazcık yavaş geçiyorum bilerek. Bunda bir şey yok.
Yukarıda vardı bin beş yüz yirmi beş yazıyordu.
Not aldırmadı ya.
Sadece oğlum şey tarihlere dikkat edin dedi. Şey demedi. Günlük şeyin deneyebilirsin dedi ya.
Şu cadı şeyini bir daha gel. Sen burada ne diyordun? on üçüncü yüzyılda.
En son sayfada mı neydi? bin beş yüz yirmi beş yazıyordu. Sağ üstte metnin başında.
Ee, bıttım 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 Musluğu tıktım, tıpasını açtım, musluğun tıpasını açtım.
Bir daha. Bir daha.
bin beş yüz yirmi beş yılında Navarra Kral, Navarra Krallığı'nda yapılan cadı Navarra Krallığı Fransa ile İspanya arasında bak.
Bak sağda gördün mü?
Bak, bak. Tarih aklımızda. Hoş geldin Yahya'cığım. bin beş yüz yirmi beş yıl.
bin beş yüz yirmi beşe o şeyi alıp deneyebiliriz Burak hocam.
Fransa ile Fransa ile İspanya arasında bir yerde.
Diğerlerini de bulalım. Tarihleri istiyorsan ya da direkt deneyelim.
Kitap direkt deneyemiyoruz. Orayı açmamız gerekiyor önce.
Nereye açmamız gerekiyor? Hayır ya.
Şurayı şurayı.
Oradaki şeyi söker misin? Tamam.
Ee,
Şimdi git o bizim teleskop bulduğumuz şey vardı ya, dolap solda.
şurada bir şey yok ama artık burada tamamlandı. Burada tamamlandı.
Yok bura bitti bitti. Soldaki yere gel. O yukarı. Ha, koy şimdi. bin beş yüz yirmi beş yaz oraya.
Bin dur her yerde bir de kapatayım. bin beş yüz yirmi beş. Gitsin bakalım o tarihe.
Aç şimdi. Diyor.
Bir açıyoruz. Ve yinesin.
Al bak.
Yani nesin?
Tam günlükleri vereceğim dedi ya sana eğer çok istiyorsan diye.
Tabii canım, Tayfun abi Yılmaz'dan devam ediyor yayınlarına. Gayet de güzel yayınlar, keyifli yayınlar Tayfun abi. Tayfun abi Yılmaz, sıkılmaz, devam eder. Tanımayan varsa Tino T V slash Tayfun Yılmaz yapabilirsiniz. Bir tane bir reklamımızı yapalım.
Aha. Kert bulduk.
Uğursuz zamanların yakın olduğunu kemiklerini hissediyor falan diye notlar var. Şimdi ben bunu okumak isterim mi, okumayayım mı?
Yok yok yok. Bunları bize vermek istemiş. Biz de aldık.
Tabii.
Ama bunda da tarih olabilir. Dikkat edelim.
Boş şeyler demesin asla Enes.
G.
Öyle düşünme, asla boş şeyler değildir. Asla boş şey değildir. Bunu yapan kişi boş şeyler ne olursun oyununu.
Bu burada kalsın bence. Zaten oraya tarih girme.
Bence yanımızda dursun da. Lazım olsa yeter kadar sıkıntı yok elimizde zaten.
Tamam.
Cıva, sülfür, tuz. Bunlar gelmiş buraya. Şimdi bak. Bizim buramız boş. Burayla ilgili bir şey bulmamız gerekecek. Şimdi bunu da yaptık biz. Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok.
Diyeceğim, biz bu tarz şeyleri hep şeyden bulmuştuk, hatırlıyor musun? Ee, aşağıda bir dolabımız vardı ya bizim böyle çekmeceli. Çekmece gibi dolap vardı ya. Ha hocam. Burada bir şey yapmamız gerekiyor olabilir mi?
Aha.
E, bir şey diyeceğim, o çe- şey yukarıdakilerin şeyi var burada. Sülfür falan şeyin. Aa bak dur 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 dur, yukarı gel. Kutudan çık. Bak yukarıda kırmızı şey var. Gördün mü? Aç o kutuyu.
Şimdi o zaman o zaman o zaman dur dur dur.
Direkt kullanamıyoruz. Bence onu bir yere kullanacağız. Sonra onlar açılacak. Biz de ona göre yapacağız.
Ya bu büyük ihtimalle göz filtresi olacak da göz filtresi, göz filtresi yani. Şimdi dur dur dur.
Tam oraya değil işte. Biz
Dur şuna gideceğim ben.
Bir an sessizlik iyi geldi.
Ben önce bir ipucu alacağım bir tane. Hile yapacağım, ipucu alacağım.
mantıklı.
Filtreliğe dolabın üst tarafındaki kapağı taktım. Yani direkt böyle mi takacak yani? Direkt şöyle diyor demek anladım bunları.
Hayır. Ona takamayız kanka direkt.
Dolabın üst tarafındaki kapağı taktım diyor.
Kapı üç tane delik olan şey vardı, o mu?
Acaba deneyelim.
Yo. Biz bir şey bulacağız o zaman.
Bir yere bunu bir yere bunu saplayacağız.
Sağda tablo var lan, o ne?
Tablo hep vardı. Hep burasının şifresiydi burası.
O değil, sağ diyorum. Sağ.
Ben sola baktım evet. Bana
Aynı üç hayvan.
Sağ. Aha.
şuna baktım zaten. Şuna baktı zaten. Çok önemli var.
Ama bir şey diyeceğim. Filtreyle ilgili bir şey olabilir mi? Onu diyorum. Hepsini
Şun
Aynı üç hayvan.
denemeliyiz bence. Ha siktir.
ne yapacağız bunu?
Oğlum, ya kuğunun üstünde sayı vardı.
Ha! Dur dur dur. sekiz
Tam kuğunun üstünde sayı vardı. Bak on bir.
on bir. Şunu kapatalım şunu. Dolap bana dolap.
E, iki hayvanda varsa bir diğerinde de vardır. Bırak ona bak direkt. Aha.
Yeşil kuğu on bir, kırmızı aslan sekiz ve mavi kurt on üç.
sekiz.
Bak. Sayılar aklımızda, sayılar aklımıza bak.
Tamam.
Sayılar aklımızda değil mi?
Değil.
Çete yazabiliriz. Not alabiliriz çetede.
sekiz.
Yeşil on bir.
Kır, kırm Hayır, kırmızı sekiz, yeşil on bir, mavi on üç.
Tamam. Bunu not aldık değil mi? Şuraya geliyoruz. Yeşil hangisi? Sülfür. Sülfür nerede olacak?
sekiz, on bir, on üç kanka burası şu an.
Sülfür sekizde mi?
Yani hayır, on bir.
Sülfür on birde.
Evet.
Cıva hangisi?
sekiz.
sekiz.
Tuzda on üç.
Tamam.
Bu şeye gel.
Ve
Aynen. Aa yazıyor zaten, tamam.
Anladım galiba.
tamam, tamam, tamam.
sekiz, on bir, on üç yapacağız. Tamam. Bak.
Sülfürümüz hangi renkti?
Şeyi hayır. Renk değil, sembolleri denk getireceğiz Burak bak.
Ya gir içine. Ha.
O bak, e, en sağdan bir e, ikinci sıra en sağdaki var ya. Oğlum en sağ ikinci diyorum, sen neyi oynuyorsun? Bir dinle dinle la.
Şunlar oynamıyor bak. Şunlar oynamıyor. Şunlar boş ya boşlara oynamıyor. Ondan bakma rastgele.
Sen boşa gitmeyeceksin zaten.
Tamam rastgele hareket ettiriyorum.
Kanka en sağ bak tamam.
Bakmak için bakıyorum ben.
En sağ alttan ü- ikinci sıra.
En sağındaki var ya bir tane bak şekil var antenli.
Gördüm evet, mouse şu an onun üstünde, tıklıyorum.
Tamam o sekiz. Onu sekize denk getirmen lazım. Boşları da sayarak sekiz yapalım abi onu.
sekiz orası, sekiz burası.
Tamam onu dokunma. Şimdi şey e, tuz en üsttekiydi. Onu on üçe getireceğiz.
Şunu mu?
Diğerini de on bire getireceğiz.
Tepedeki yuvarlağı mı hoca getireceğiz?
Aynen.
Aa!
O zaman çek abi en aşağıya kadar indir bunu.
Çocuk ne diyor biliyor da biz onun farkındayız işte, biz onu biliyor da bilmeceyi, bilmeceyi çözmeyi mantığını anladık. Hareket ettiremiyor sadece.
Şu an en alt satır şeyine inecek o. Ona göre indir.
on kaçtı? üç.
on üç. Bir aşağı indir onu. Bak. Hayır.
dokuz, on, on dört, on üç.
Bir aşağı indir. Sağ, yukarı, sol.
Tamam.
Tamam. Heh. Al onları. Tam bunlar şeye girecek büyük ihtimalle o dolaba yukarıdaki. Üçlü şey var ya. Aa.
Buraya buraya.
Koy bakalım. E bunları bitirmemizi isteyecek bu bizden. Oho. Sırasına göre koyacaksın. En sola şey ee, hani oraya o. Nasıl ya? Bu yanlış sıraya göre istiyor. Yanlış sıraya göre istiyor.
Hmm.
Aha.
Aha. Ee, onu nereye koyacağız?
Cennette bir yere gördüm sanki diyor.
Canlı renk. Buraya olmaz. Oha. E, şimdi mi onlar? E koy yukarı. Yukarı yukarı. Oralara mı? Aha. Tam yer şeyleri yerlerine yerleştireceğiz. Tam tersi.
Kuğu yeşil, kurt mavi, aslan kırmızı.
Aslan kırmızı.
Evet. Dolap açıl.
Bunların sırası var.
Ya of.
Rastgele yaptım oldu.
İçeri nasılsa dışarı da öyledir.
İçeri nasıl dışarı da öyledir. Ha tamam.
Gözü yerine koy.
Gözün bebeği.
İçerisi nasılsa dışarısı da öyledir.
Bağırsak.
Tamam.
Bu da beyin.
Tamam.
Kalbin parçası kaldı.
C.
Bu da bu. Başka ne var?
E. Kapat şimdi.
Neyi kapatayım?
Onları kapa.
Ha. Aha.
Oha. Büyü yap.
Uy.
Oğlum büyü yapıyoruz lan, ne oluyor?
Ha, haram haram bro, haram bro, haram.
Haram bro, haram haram. Tamam.
Ha şey yoktur herhalde daha da.
Onlar süsmüş. Tamam o da bitti.
Ben de tuzlukmuşum. <laughs>
<chuckles>
Bunlar oyunlardaki bizim bulduğumuz hani sonlarda işaretlediğimiz şeyleri gösteriyor burada da, onu söyleyeyim. Son bir tane kaldı. Belki de daha da var, bilmiyoruz, göreceğiz şimdi.
Özellikle bunlara basıyorum ki malzeme bulduk ya büyü gibi bir şey yapacağımız. Şunlara rastgele tıklıyorum, belki bir şey alabiliriz diye şimdi onu düşünmeye başladım aklımda. Aha.
Ne yaptın lan?
Buraya bir şey yapacağız da bu yerde de bir şey var. Yerde bir şey çıktı. Yerde bulacağım. Şimdi biz bunu şimdi haritaya gel. Şunu açtık. Burada kitapta bir şey yok dedik. Tamam. Şurada renklerimiz var. Ben bir daha ipucu almak istiyorum son kez. Çünkü rastgele giderek bayağı hızlı gittik çaktırmadan.
Hmm.
Fırçayı boyaya alıp büyük çayımı oraya götürdüm. Sonra fırçayı boyaya batırdım. Geçince geçince. Ha. Şekil çiz. Hiçbir yere bir daha dokunamadan.
Hadi çiz.
Haydi bakayım. Naneyi naneyi. Naneyi naneyi yedim.
Ama olay burada mı şu an? Sa- sadece.
Evet evet evet. Bunu bak.
Ha, ona bas sonra. Tamam aldın sözde işte. Çiz. Sen mi yapıyorsun?
Evet. Sen mouse'umu göremiyor musun?
Ekrandayken göremiyorum ya kanka.
Nasıl lan? Saçma oyunu veriyorum ben ama.
Görünmüyor, ne yapayım?
Rastgele çiziyorum şu anda rastgele.
Hepsinden geçmeni istiyor oyun. Bir daha dokunmayacaksın ama diğer yere.
Evet.
Abi bu çok sıkıntılı bir bulmaca ya. Hepsini ben boyayamam ki bunun ya.
Şimdi ne yapabilirim başka? Üste git.
Sağa gel, yukarı çık. Hayır, sağa gel, yukarı çık. Sola gel. Devam devam. Sektirerek git. Ee, ananın
Tek de yaptım. Yes! Yes!
oğlum ne oluyor?
<laughs>
Büyü ya yapıyoruz ha.
Evet, şu an yapıyoruz.
Aha onları da yerleştir yerine. Tam direkt şeye koyacağız. Bunlar bariz belli. Çık yukarı. Bu... Hay ya oha kanka.
Bilerek, bilerek yaptım ya, bilerek yaptım ya bir de göz göre göre. O değil, ikincisi burası.
Hayır bir de bile bile yap.
Ama onu gittim gene oraya koydum. Mükemmelim ben.
Aha ne oluyor?
Bizden bir ruh başarımını aldık.
Ne oluyor oğlum?
Ağaç mevsimleri yaşıyor şu anda.
Ee?
Ağaç etraf sönüyor.
Ortada bir şey oldu. Or hayır hayır hayır.
Bizi çekiyorlar.
Eee, alma beni. Bitti değil mi oyun burada? Gülerim.
Bebek havada biter oyun bu arada böyle biterse. Gökyüzü. Gökyüzü neyse gökyüzü.
Ama olay bulmacaydı Burak. Bulmacaları çözdük biz sonuçta.
Ha hikaye altı bir şey bağlaması gerekiyordu.
Ve bizim zaten bitti.
<laughs> Furkan ya. Büyük şaka gittim bir gel ona yeee ne bağırıyordu.
Bence bitti bu arada.
Şunu söyleyeyim.
Bence bitti şu an.
Son üç dört bulmacayı tık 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 tek de çözdüm yani resmen. Tek de rastgele attım çözdüm, tek de çözdüm. Bunlar benim iç sesim mi?
Bunlar benim mi?
Yoksa gayipten mi duyuyorum?
Ha?
Hmm. Ne?
Ha, odaya bir daha gelmişiz değil mi? Bitmiyormuş aslında.
Her şey bir ifade ediyor. Her şey bir şey ifade ediyor. Bunlar benim sesim mi? Yoksa gayipten mi duyuyorum?
Oha. Şu an bütün parçaları gösteriyor aslında yaptığımız puzzle'ları.
Bayram o kadar güzelmiş ki bayramda ona katıl.
Bir şey yap. Gri kalanlar acaba eksikler mi lan?
Hangi gri kaldı?
Ekranda grimsi duruyor ya arka planları falan.
E biz şunu yaptık biz en baştan şey bak müziğe, müzik de gri. O müziği yaptık biz.
Ha, doğru.
Ana şey foto fotoğrafını yaptım mesela. Arka plandaki resimdeki duvar kağıdı hani bunları arka plandan ayırmamışlar. Belki arka plana bir koymuşlar. <laughs> P N G değil de şey çalışmışlar. JPEG değil de P N G değil de JPEG çalışmışlar.
<laughs>
<laughs> İşte bu yüzden. Geçmiş reenkarnelerini tanıdın. Ama senden sonrakilerini tanıyamayacaksın.
Ne alaka lan? Bu garip bir bitim var. Odaklandım biliyor musun? Bir an bir şey fırlasa şu an okeyim. Dokun dokun ona dokun. Bas ona.
Mouse. Mouse ikonu yoktu. Ee?
Good job. Good job hocam.
Ee?
Bitti.
En kötü ihtimalle ben olsam ending'de after credit veririm. Kredi sahnesi veririm. Niye kimsenin ismini yazmadı orada?
Mantıklı.
Bu arada yeni Shadow Tale of Pocket'ın ilk bölümümüz yayında.
Bitti ama.
Bakmayı unutmayınız. Bir daha girdim, girdim. Bir daha girdim. Ben mi yanlış biliyorum? Yo, bitti bayağı. Bitti biz oyunu bayağı.
Yo bitti bitti. Sıfırlıyor şu an.
Biz rastgele random atarak, yani random atarak son bölümü geçtik bu arada.
Neler oluyor?
Evet biraz öyle oldu. Hızlı geçtik son bölümü.
Ya hak dedim böyle yaptım bitti. Dedim ki, dedim ki bak.
Elinize sağlık Burak hocam.
Dedim ki sağdan sola, üstten alta, arkadan öne donat, donat dedim ve bitirdim bölümü. Bitti. Böyleydi. Güzeldi. Keyifliydi. Umarım size izlemiş, zevk almışsınızdır bizle beraber. Diyerek Oo, eskiler dolu. Furkan o yayın. Eskiler dolu. Eskiler dolu orada. Hules'e karşı, Sızıla'ya karşı, Asak'e karşı donat. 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 Hules'e karşı, Hules'e karşı donat. Donat. Lan. Güzel bir seriydi. Keyif aldık. Çoğu zaman beynimiz yandı. Ama bilmiyorum neden diye sonrasında çok kolaylaştı oyun diye geçtik bölümde. Ya biz çok zekiydik ya oyun çok kolay sonlara doğru. Çok beynimizi ettik. Az da kolay yapalım dediler. Bilmiyoruz. Havsala güzel bir oyundu. Buradan da Dora abi teşekkür ediyoruz. Güzel bir oyun yapmışlar. Bize güzel bir oyun vermişler. Zevk alıyoruz. Siz de umarım izlerken zevk almışsınızdır. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz videoyu aşağıdan beğenebilir. Efe kanalıma aşağıdan olabilirsiniz. Hoşçakalın. Farklı yeniden ben dek. Hoşçakalın.